O şimdi kaldırımları boyayayım.
Sen ne yapıyorsun Azat? Burada benim köpeğim yürüyor.
Bana ne, kaldırımları boyayacağım, renkli renkli olsun.
Ya boyanmasını alamıyor musun çocuk?
Ya Azat sen ne yapıyorsun ya? Niye boyuyorsun kaldırımları? Doğru söylüyor. Köpek yürüyemeyecek. Ağzını belki dilini sürecek oraya.
Bana ne, boyayacağım. Susadım bir de.
O zaman git eve iç Azat suyunu.
Oğlum suyunu da mı biz verelim? Biz cami miyiz lan? Allah Allah. Git evinde iç. Bir de oraları da boyama.
Bana ne, boyayacağım, bana su alın.
Oğlum boyama diyorum, anlamıyor musun?
Bana su al, boyamayayım.
Oğlum ben seni geberteceğim, orada köpek var. Isır lan, ısır, ısır, ısır.
Oğlum durun durun tamam kavga etmeyin. Gelin ben size su alacağım. Gelin ben size abur cubur da alacağım. Hadi gelin. Şunları da aldık.
Oğlum sabahtan beri bekliyoruz ya, gelmedi bak, her yeri boyayacağım ha. Gelsin hadi, beni kandırıyor musunuz?
Ya oğlum ne kandırması ya? Arkadan gitti arkadaş, şimdi gelecek.
Hadi bakalım, burada bekliyorum. on beş dakikaya gelmezse her yeri boyayacağım.
Azat sakin ol, gelecek, gelecek, gelecek.
Azat bu hayatta unutulan değil iz bırakan ol. Bir daha da sakın buraları boyadığını görmeyeyim. Al abur cuburlarını aldım.
Aa senin ablan geldi, al boyayı.
Aferin lan, bir dahakine de böyle yapmayacaksın. Ver lan bir tane bana.
Yok.
Ya oğlum ver bakayım. Allah Allah. Bununla benim işim var. Ben bu kadar abur cuburu boşuna mı aldım? Ha? Şimdi arabayı boyayacağım.
Ula hayat.
Ulan Asif.